Herkese merhaba arkadaşlar. Güzel bir pazar gününden sizleri selamlıyorum. Ee, uzun süredir video çekmiyordum YouTube için. E, tarif atmıyordum. Ee, yani benim videolarımı, tariflerimi seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Tam karar veremediğim için ben de tarif atmıyordum. Ama e, tekrar YouTube'a yönelmeyi karar verdim. Eğer siz benim tariflerimi seviyorsanız lütfen e, bana destek olarak bunu gösterebilirsiniz. Veya yorumlarda sevmiyorsanız da bu şekilde e, geri dönüşler yapabilirsiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, çok güzel bir sütlaç tarifi paylaşacağım. E, bunun için gerekli malzemelerim şunlar. E, yarım su bardağından biraz fazla pirinç, iki su bardağı su, burada bir tane koydum ama iki su bardağı su, bir litre süt, bir adet şekerli vanilin, bir su bardağı toz şeker, yarım su bardağı süt ve üç yemek kaşığı nişasta. Bunların ikisini karıştırıp e, sütümüze ilave edeceğiz. Bu tariften tam tamına altı adet e, ölçülü bir şekilde fırın sütlacımız çıkacaktır. Şimdi pirincimizi yıkayıp e, suyla haşlıyoruz. Pirinçlerimizi yıkadık arkadaşlar. Şimdi iki su bardağı suyumuzu pirincimize ilave ediyoruz. E, ve ara ara karıştırarak, kontrol ederek pirincimizi pişiriyoruz. Arkadaşlar pirincimizi haşlamaya bıraktım. Böyle ara ara karıştıracağım. Yumuşayıp suyu çekene kadar pişireceğim. Daha sonra da bir litre sütümü ilave edip o şekilde aşamalara devam edeceğiz. Arkadaşlar burada da üç yemek kaşığı nişasta ve yarım su bardağı sütümüz var. Şimdi bu karışımı hazırlıyoruz biz. Şöyle karıştırıp bekleteceğiz. Ee, bu karışımı sütümüz pirinçlerle beraber piştikten sonra, hani toz şekeri en son ekleyeceğiz ya. Toz şekerle birlikte bu karışımı da ekleyip öyle pişireceğiz. O yüzden bunu ayrı bir kapta yapıyorum. Arkadaşlar pirincimiz suyunu çekti ve böyle yumuşadılar. Şimdi ben bunun içine bir paket sütümü ilave ediyorum. Sütümü ilave ettim. Şimdi de bir paket şekerli vanilyamı ilave edip kaynayıncaya kadar pişiriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şöyle sütüm ve pirincim iyice kaynadı. Vanilyam da vardı içinde. Eklemediğim malzemeler ise bir su bardağı şeker ve üç yemek kaşığı ile yarım su bardağı sütün karışımıydı. Şimdi önce şekerimi ilave ediyorum.
Ve hazırlamış olduğum bu nişastalı karışımı ilave ediyorum. Ve arkadaşlar onları da ekledikten sonra on dakika daha kaynamaya bırakıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kıvamımız tamam oldu. Şimdi bunları fırın kaplarımıza alacağız. Arkadaşlar öncelikle fırın kaplarımızı böyle bir fırın tepsisine aldım. Şimdi bunların böyle yarısına gelecek kadar su ilave edeceğim. Arkadaşlar sütlacımız da burada. Şimdi kaplara ilave edeceğim. Şöyle e, üstlerine geçecek kadar. Arkadaşlar sütlaçlarımı bu şekilde fırın kaplarına eşit bir şekilde paylaştırdım ve gerçekten hiçbir şekilde artma olmadan tam altı tane e, bu güveçlerden çıktı. Şimdi ben bunu e, önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırının üst rafında üzeri kızarın, kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişireceğim. Daha sonra fırından çıkartacağım ve soğuduktan sonra da süslememizi yapacağız. Arkadaşlar sütlaçlarımız çok güzel bir şekilde piştiler. Sadece tek sorun, mesela bazıları biraz daha önce kızardı. Ben onları fırından aldım. Daha sonra diğerlerinin kızarmasını bekledim. Bu şekilde kızardılar, yanmadılar. Şimdi ise e, süsleme yapacağız. Ben tarçın, nar ve ceviz kırığıyla yapacağım. Ama sizin elinizde olan başka malzemeler varsa onları da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar süslememiz bu şekilde oldu. Gayet renkli, güzel bir sunum oldu bence. Ben bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Siz tabii ki antep fıstığıyla, fındık kırığıyla, başka türlü her şeyle süsleyebilirsiniz. Ya da sadece tarçınla sunum yapabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz.
Ve arkadaşlar videomun sonuna geldik. Sizden küçük bir ricam olacak. Eğer videolarımı beğeniyorsanız, yaptığım tarifleri beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve beğeniyorsanız yorum yapmayı veya eksik taraflarını görüyorsanız da yine o yorumları bana söylemeyi e, ihmal etmeyin lütfen. Bana destek olmanız adına çok sevinirim. E, bu şekilde tarifim böyleydi. E, şimdiden yapacaklar herkese afiyet olsun. Ellerinize sağlık. İyi akşamlar.